Evet, İskender Lahidi Arkeoloji Müzesi'nde gerçekten şahane bir görsel. Tabii ki de erkekler her zamanki gibi savaşçı. Atlar, aslanlar savaşıyorlar.
Urduca. Şükriye.
Muazzam gerçekten.
Vay be.
İskender Lahidi arkadaşlar.
Yani herhangi bir savaş anlatmıyor. Sadece bir savaş, onu gösteriyor.
Şöyle göstereyim.
Temsili bir savaş. Ama tabii dokümantarda şöyle var. Makedonyalılar, Yunanlar şeyler, e, İranlar savaştılar. Ama hangi savaş? O öyle bir şey yok. Çünkü burada gayet arkadaş bir şekilde gördüğünüz gibi Yunanlar, İranlar e, aslan avlıyorlar. Bugün bu coğrafyada aslan yok.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.